Aa, Nurcan Hanım.
Nurcan yengemden haber var mı abi?
Yok Nuriye maalesef. Ayaklarımıza kara sular indi ama yok. Münasebetsize bak ya, hala arıyor.
Kimmiş o? Oğlum açsana, belki Nurcan'la ilgili.
Yok ya, lüzumsuz biri işte. Meşgulüm meşgul, anlamıyor musun sen?
Ama Nurcan Hanım'ı buldum. Takip ediyorum şu anda.
Ne? Nerede?
Şehrin merkezindeyim. Peşine düştüm.
Tamam, iyi dinle bak. Peşinden ayrılma. Takibe devam et. Sakın Nurcan'ı ürküteyim, kaçırayım falan deme. Şu an ruhsal bir çöküş içinde. Hemen geliyorum. Nurcan'ı şehir merkezinde görmüşler.
Oh ya. Kim görmüş?
Yolda anlatırım. Hadi yürüyün. Bu traktör kimin şimdi?
Traktörün sahibi kim?
Gelin gelin. Benimkiyle gidin. Vakit kaybetmeyin. Gelin. Allah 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 Allah.
Eyvallah Muhtar. Canberk, sen burada kal, kız kardeşini bul, onunla ilgilen.
Hadi hayırlı haberlerle gelirsiniz inşallah.
Ay. Allah Allah. Ne yapıyor böyle ya?
Ay ne güzel bu. Hoplatıyor. Ay. <laughs> Hop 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 hop. Ay. Hop hop. Oh.
Aa, Nurcan Hanım'ın amacı ne acaba?
Ya Boncuk neredesin saatlerdir seni arıyorum. Annemi bulmuşlar, şehirdeymiş. Babamlar şimdi onu almaya gidiyor.
Nihayet iyi bir haber. İçim şişti bugün.
Ya buldular diyorum sana. Niye hala suratın böyle senin?
Babamın Veli'ye yaptıklarını biliyor musun?
Şimdi bu konunun Veli'yle ne alakası var ki? Ayrıca hakikaten Veli nerede ve sen niye buradasın?
Veli gitti abi.
Yapma ya. Niye?
Babam çok sinirliydi. Veli'yi de görünce hırsı da ondan çıkardı. Ben de engel olamadım. Gitti.
Üzülme Boncuğum. Bak şu anda en büyük problemimiz annem. Bak onu bir çözelim. Babam bir rahatlasın. Ondan sonra söz veriyorum sana Veli meselesiyle ben bizzat kendim ilgileneceğim ya.
Haklısın. Annem iyi olsun da ben olmasam da olur.
Aa, hadi ama ya. Sen de iyi olacaksın. Ağlama. Sulu boncuk. Hadi gül.
Ah, bu benim gerdanlığım.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Ben bunu istiyorum.
Tabii hanımefendi. Buyurun.
Alo?
Ne yaptın?
Çarşıda bayağı bir gezdi. Şimdi de bir dükkana girdi.
Yaklaşıyoruz biz. Neredesin? Nerede bu dükkan?
Çarşıda bir cami var, büyük bir cami. Oraya gelin.
Tamam kapat. Meydanda cami diyor. Kurşunlu cami herhalde.
Kim bu tanıdık? Hayır, senin 25 yıldır tanıdığın birileri kaldı mı ki buralarda Mustafa Ali? Ayrıca demin sen bu şahıs için ne kadar yılışık, lüzumsuz diye bahsediyordun. E bu tanıdıksa koskoca Kurşunlu Camii'nin adını bilmiyor da niye meydandaki cami diye bahsediyor?
Ya tamam lafı uzatma. Laf mı anlatacağım şimdi sana uzun uzun? Hadi bas damat bas.
Ay, bu çok özel bir tasarım biliyor musunuz?
Evet öyle. Takıdan iyi anlıyorsunuz.
Hiç anlamaz mıyım? Canım eşim bunu bana özel olarak yıl dönümümüzde hediye olarak yaptırmıştı. Ah, o günü hiç unutmayacağım.
Pardon, anlayamadım.
Ay, ay sahi bu kolye buraya nasıl geldi? Yani inanır mısınız kaç gündür arıyorum. Aman gökte ararken yerde buldum.
Hanımefendi, nereye gidiyorsunuz? Polisi ara. Çabuk, çabuk, çabuk. Hop, hop, hop.
Aa, bu ne acaba? Aa, aa, ne yapıyorsun?
Nereye hanımefendi?
Bıraksana kolumu şekerim. Aa.
Yani hırsız gördüm de sizin kadar yüzsüz hırsız görmedim.
Aa, çek, çek elini.
Şunu bir alayım.
Hırsız sensin. Gerdanlığımı çalmışsınız.
Kadındaki yüzsüzlüğe baksana. Derdini polise anlatırsın.
Ya hırsız var! Ya gerdanlığımı çaldılar! Kolyemi çaldılar!
Allah bismillah. Oy ucuz atlattık ha.
Olay var herhalde. Baskına gider gibi gidiyorlar.
Neyse biz kendi operasyonumuza odaklanalım hadi. Ha damat şurada dur da net bir tarif alayım. Ha, bana bak geldik biz. Neredesin sen?
Ha, karşıya bakın. Size görüyorum şu anda.
Bayrak sallasaydın bari, indir şu elini şuursuz. Nerede Nurcan?
Ya bırak, ne yapıyorsun? Aa, ya
Nurcan! Nurcan!
bırak beni ya.
Nurcan!
Aa, ne oldu?
Nurcan! Bırakın karımı, nereye götürüyorsunuz ya?
Ya kaçırıyorlar beni, kurtar beni ne olur.
Memur Bey lütfen bir şey söyler misiniz?
Derdinizi karakolda anlatırsın.
Ne oldu? Bir şey söyleyin.
Hırsızlık vakası var.
Ne?
Ne çalmış bu?
Gerdanlık.
Ay gerdanlık benim.
Ne?
Ben çalmadım onu. Ya benim gerdanlığım.
Nurcan!
Bırak.
Nurcan!
Benim, ya bırak, bırak.
Nurcan!
Ya bırak beni.
Ha, bir hırsızlığımız eksikti. O da oldu, tam oldu.
Çok kötü oldu ya. Kayınbabam duyar.
Bırakın, bırakın, koşun hadi koşun! Yetişmemiz lazım.